Şimdi Sayın Kerem Kınık Başkanımı görüyorum katılımcılar arasında. Kerem Hocam hoş geldiniz. Sesinizi açabilirseniz çok mutlu olurum.
Hoş bulduk hocam. Kusura bakmayın.
Rica ederiz.
Başında iştirak edemedim.
Estağfurullah Kerem Hocam, siz yoğun mesainizde buraya lütfettiniz, katıldınız. Bizi onore ettiniz. Teşekkür ederim. Kerem Hocam hem Türk Kızılay'ın Genel Başkanı hem de aynı üniversitede akademisyen olarak görev yapıyoruz. Kendisi Afet Tıbbı Anabilim Dalı Başkanı İstanbul'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin. Ben Ankara'dayım ama aynı üniversitede aynı amaç doğrultusunda değişik bölümlerde emek sarf ediyoruz. Kerem Hocam'ı biraz önce Emin Hocam'la mesaisi nedeniyle bir yer değişikliği yaptık. Yine mesaisi nedeniyle sözü ben Kerem Hocam'a vermek istiyorum.
Tamam, teşekkürler.
Tuğba Hanım da katıldınız. Hocam, Tuğba Hanım, Kerem Hocam'la müsaade ederseniz devam edebilir miyiz? Sizce bir sakıncası var mı?
Merhabalar hocam.
Tuğba
Kusura bakmazsanız sesim geliyor mu?
Hocam duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum ben sizi.
Kerem Başkanımın program nedeniyle sizden önce onu almamızda bir sakınca var mı?
Benim yani aslında normal koşullarda yok ama benim saat 16'da Bakan Bey'in yanında olmam gerekiyor. Az önce aradılar.
Anlıyorum. Kerem Başkan.
Yani o şekilde yetişebilecekse tabii ki.
Yetişiriz. Yetişiriz Tuğba Hanım. Yetişiriz.
Tamam.
Yani sizin soruları hemen hem Kerem Hocam'ın hem sizin soruları hemen sunumunuzun akabinde alırız. Böylelikle sorunu çözmüş oluruz bir afetçi olarak.
Tamam.
Çok teşekkürler nezaketiniz için.
Estağfurullah. Ne demek.
Kerem Başkanım, Türk Kızılay'ı afet eğitiminde neler yapıyor? Ve yine sunumunuzun içinde de neleri yapmayı arzu ettiğiniz halde bugüne kadar yapamadıysanız bizimle paylaşır mısınız?
Mehmet Hocam çok teşekkür ederim. Tuğba Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum anlayışı için. İzmir'in iç kısımlarındayız. Biraz 150 kilometre içerideyiz. Beydağ bölgesindeyiz. Devam ediyoruz. Kızılay'ımızın 2030 stratejik planı çerçevesinde bir çalışması oldu. Biliyorsunuz Kızılay'ımızın üç temel görev alanı var. Bu görev alanlarından bir tanesi afet. Afetlere hazırlanma, toplumu hazırlama ve müdahale ve sonrasında da iyileştirme temelli Hem devletimizin destekçisi olarak hem milletimize hizmet açısından bir afet temelli görev tanımı var. Diğer görev tanımı toplum sağlığı anlamında yürüttüğü çalışmalar. Burada da ağırlıklı kan hizmetleri, hücre ve doku bankacılığı temelli hizmetler ve özellikle de ilk yardım eğitimleri, ilk yardımın topluma yaygınlaştırması noktasında bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Bu çerçevede ülke geneline yaygın yaklaşık 30 civarında ilk yardım eğitim merkezimiz var. Ve bu sayıyı da bütün illerimize ve ilçelerimize yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Üçüncü alanımız da bizim insani yardım alanımız. İnsani yardım alanında da yoksullukla mücadele temelli ve özellikle de dezavantajlı coğrafyaların şenlendirilmesi anlamında çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalarımızı yürütürken tabii Kızılay'ın bir uluslararası hukuki çerçevesi var. Uluslararası hukuki çerçevesi, bu arada sesim ve görüntüm geliyor mu bilmiyorum ama ben çünkü görüntümü ve sesimi alamıyorum ama
Geliyor şu anda Kerem Bey.
Mehmet Hocam sesimi alabiliyor musunuz acaba?
Kerem Bey, duyuyor musunuz beni?
Ha, şu anda duyuyorum.
Tamamdır. Geliyor sesiniz, görüntünüzde de bir sıkıntı yok.
Tamam, kusura bakmayın.
Tamamdır. Estağfurullah.
Yoksullukla mücadele anlamında da, insan yardım anlamında da çalışmalarımız var. Gerek yurt içinde gerekse de yurt dışında bu çalışmaları yürütüyoruz. 2020 yılında yaklaşık 37 milyon insana bir şekilde ulaşmışız. Bunun 8,5 milyonu yurt dışında olmak üzere, geri kalan da yurt içinde. Bu üç temel görev alanımızda çalışıyoruz. Afet alanında toplumun afetlere hazırlanması, bireylerin bu anlamda farkındalığının, bilgisinin, süreçlere katılımının ve ilerleyen süreçte de aslında bu süreçlerin yönetimi süreçlerine katılması noktasında bir stratejik bir yaklaşım oluşturduk. Buna toplum temelli afet yönetimi yaklaşımı dedik ve Kızılay organizasyonunu da bu temel Community Based Disaster Management, toplum temelli afet yönetimi mantığıyla yeniden modelledik.
Afet işleri Kızılay'da bir direktörlük temelinde götürülüyordu. Bunu bir genel müdür yardımcılığı seviyesine çıkarttık ve üç temel direktörlük ihdas ettik. Bunlar hazırlık ve risk azaltma, müdahale ve iyileştirme temelli afetin yönetiminin üç ana dönemini ihata edecek ve bunların altında da müdürlüklerinin ve birim yöneticiliklerinin olduğu ve hem Hazar'da hem de Sefer'de afet olduğu durumda yapının tamamının, yani Kızılay çalışanlarının ki yaklaşık 11 bin çalışanımız var, bunların tamamının aslında bir afet organizasyonuna dönüştüğü bir çevik model bu anlamda tasarladık. Ama biz ne kadar personelimizi yetiştirirsek yetiştirelim, ne kadar araç gereç ekipman yatırımı yaparsak yapalım, AFAD ne kadar yaparsa yapsın, itfaiyelerimiz, ilgili kuruluşlarımız yaparsa yapsın, eğer toplum kendi risklerinin farkında değilse, afet tehlikelerinin doğa kaynaklı olabilir, beşeri kaynaklı olabilir, neler olduğunu bilmiyorsa ve afet olduğu anda bu tehlikelerden, bu tehlikelerin oluşturduğu risklerden kaçınması noktasında yapması gerekenleri bilmiyorsa ya da hangi hizmetleri toplum olarak, birey olarak hangi kamu kuruluşundan veya hangi sivil toplum kuruluşundan alacağını bilmiyorsa veya o afet yönetimi noktasındaki durumdan çok haberdar değilse, siz istediğiniz kadar güçlü merkezi yapılar kurun, müdahale yapıları kurun, bu sistem işlemez. Dolayısıyla burada aslında dünyada da bir yaklaşım var bu toplum temelli afete dönük. Bu arada aslında yaygın hizmet verilen bütün alanlarda, örneğin ruh sağlığı alanında, örneğin koruyucu hekimlik alanında, toplum sağlığı alanında, bunların tamamında modern insanlığın gelmiş olduğu nokta bütün bu yapıda insanı ve toplumu, yani bu işin profesyoneli olmasa bile sürecin paydaşı yapmak ve sorumluluğu paylaşmak. Yani dolayısıyla Japonya'nın ve Amerika'nın afet yönetimi noktasındaki KPI'yi şuydu. Yaklaşık afet olduğunda 3 gün boyunca herhangi bir kamusal hizmet alamayacaksın. Ve bu 3 gün boyunca kendi kendine yetmen lazım. Kendi kendine yetmen de yetmez. Sen eğer ayakta kalmışsan, diyelim ki bir okyanus kıyısında bir kasırga, fırtına veya bir deprem veya büyük bir vahşi yangının içerisinde kaldın diyelim. Kendin ayakta kalman yetmez. Yanında düşmüş olan komşun varsa veya etrafında insanlar varsa bunlara da yardım etme becerisi kazanacaksın. Ve 3 gün ayakta kalabilecek, kendini ayakta tutabilecek kapasiteye erişmen gerekir şeklinde bir KPI ile yürüyorlardı. Bu KPI'yi yakın zamanlarda 5 güne çıkardılar. Dolayısıyla bugün aslında Türkiye'deki afet yönetimi mantığına baktığımızda ne kadar aslında birbiriyle çelişiyor gibi gözüküyor. Niye? Çünkü bir afet olduğunda hemen kamuoyu devlet nerede? Devletin şu kurumu nerede diyor. Dolayısıyla bu yaklaşımın tabii devletimiz çevik, yapısını güçlendirdi, müdahale yapısını güçlendirdi vesaire ama çok büyük bir katastrofiyle karşı karşıya kaldığımızda ve hepimizin profesyonel yapısı buna aciz kaldığında o zaman işte bu yaklaşımın önemi ortaya çıkacak. Dolayısıyla burada öncelikle ülkemizdeki mesela 31 çeşit doğa kaynaklı afet tehlikesi, bunların bölgesel dağılımları, bunların oluşturacağı riskler, yani savunmasızlıkla, maruziyetle bu tehlikenin oluşturacağı riskler nelerdir? Bir kere bunun yaygın bir şekilde ve her bölgeye uyarlanmış bir şekilde topluma ve insanlara çok iyi benimsetilmesi gerekiyor. Yani heyelan bölgesinde, güney bölgede yaşayanlar farklı bir takım risklerle, afet, sismik risklerin bulunduğu bölgelerde yaşayanlar başka modellerle ama temelde bizim çok temel kendini koruma, ailesini koruma, etrafındaki komşularını ve mahallesini, sokağını koruma noktasında atılabilecek adımlar bunların birer vatandaşlık sorumluluğu olduğunun bilincinin yaygınlaştırılması gerekiyor. Bu konuda özellikle Japonların gerçekten çok başarılı güzel örnekleri var. Yani ziyaret etmişsinizdir, temas etmişsinizdir. Sizler de mutlaka biliyorsunuzdur. Örneğin bir sokak düşünün. Hafta sonu o sokakta o sokağın diyelim ki gönüllüleri, afet gönüllüleri bir araya geliyorlar ve ellerine alıyorlar fotoğraf makinelerini ve kağıtları, kalemleri ve çıkıyorlar. Burada işte rogar kapağı oynuyor. Bu tarafta bir metruk bina var. Burada bir tel sarkıyor. Burada bir şey olmuş. İşte kaldırımda bir taş şey olmuş, kalkmış gibi. Oradaki tehlikeleri tespit ediyorlar ve ilgili yerlere bunları bildiriyorlar. Ne yapıyorlar yani? Aslında bir acil durum olmadan ya da bir afet durumu olmadan önce o sokak kendi yaşadığı mahallenin risklerini bu anlamda tespit ediyor. Bu risklerini tespit etmek de kalmıyor. Bu riskleri azaltmak için de gerekli tedbirleri bu anlamda alıyor. Şimdi bizim Bu çerçevede yapmamız gereken Kızılay olarak kendimize aldığımız sorumluluk ki bizler Türkiye'nin 81 ilinde, 960 ilçesinde, 18 bin köy, 32 bin mahallesinde teşkilatlanmakta olan büyük bir yapı olarak ve tamamı aslında gönüllülük yapısı olarak bu afetlerin her alanında toplumun gücünü aslında biz organize etmeye çalışıyoruz. Yani toplumun gücünü organize etmek için önce bir farkındalık oluşturma, sonra onlara bilgi verme, sonra beceri kazandırma, sonra da yönetim süreçlerine katma şeklinde kategorik bir hedefle devam ediyoruz. Şu an aktif yaklaşık 150 bin civarında gönüllümüz bu eğitimlerin tamamını almış durumda. Bu sayıyı inşallah Covid süreci biraz bizim hızımızı azalttı ama 2 milyona çıkartmayı hedefliyoruz. 2 milyon hedefi şu aslında, hafif arama kurtarmaya kadar, yani ilk yardım gibi, temel afet bilinci gibi, Kızılaycılıkla ilgili bir takım değerler eğitimi, kültür eğitimleri, akran eğitimleri gibi bunları almış ve bir gönüllü takımın parçası olan 2 milyon bir şekilde toplum sağlığı veya afet gönüllüsü anlamına geliyor. Ama idealize olan bütün bu şeyin, kültürün bizim 2030 stratejisinde bu alanda vurgulamış olduğumuz motto, geride kimseyi bırakma, no one left behind. Arkada kimse kalmayacak. Bir Down sendromu vatandaşımız da kendisini temel anlamda nasıl koruyacağını bilecek veya bir yatağa bağımlı bir engellinin ailesi de yakını da o insanın herhangi bir afet veya acil durum noktasında nasıl korunması gerektiğini bilecek. Nasıl bilecek? Öncesinde bunun planını yapacak. Dolayısıyla hem eğitim yılı hem gönüllülük yılı kapsamında AFAD'ın çok yaygın bir şekilde bu çalışmalarını Milli Eğitim aracılığıyla, kendi teşkilatları aracılığıyla, gönüllüleri aracılığıyla yaygınlaştırmaya çalıştığını biliyorum ve çok güzel sonuçlarını da sahadan elde ediyorum. Kızılay olarak bizler de yapıyoruz ama temelde mevzuat çerçevesinde yapılması gereken en önemli şey odağı bu toplum temelli afet yönetim yaklaşımını oturtmak. Üzülerek söyleyebilirim ki Türkiye Afet Müdahale Planı'nın içerisinde insan, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herhangi bir sorumluluk sahibi unsur olarak geçmiyor. Sadece afetzede olarak geçiyor. Bu yaklaşım tamamen değiştirmek durumunda. Aksi takdirde biz ne kadar da kapasite oluşturursak oluşturalım, acil durumlara ve afetlere hazırlanma noktasında aciz kalırız. Büyük operasyonlarda, büyük Sadmelerde. Ama toplum eğer bu konuda kendisinin de sorumluluk sahibi olduğunu bilirse, mesela gidin Seattle'a, sokakta defibrilatörler görürsünüz. Yani camını kırıp içinden alabileceğiniz defibrilatörler. Herhangi bir kişinin ilk yardım eğitimi varsa ve defibrilatör uygulama yetkinliği varsa o defibrilatörle beraber ilk yardımını yapabiliyor. Ve çıkan sonuçlara bakıyoruz. Oradaki kalp temelli acillerdeki ölüm oranlarının diğer eyaletlere göre daha düşük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplumu bu işin içerisine katabilirsek, bunun müfredatını oluşturabilirsek, sertifikasyonunu tamamlayabilirsek, bu yapıyı zinde bir güç olarak sürekli tatbikatlarla, eğitimlerle ayakta tutabilirsek, o zaman aslında afet mekanizmasının uzmanlaşan kısımları, yani hizmet kümelerimiz, koordinasyonu yapan AFAD, diğer sivil toplum kuruluşlarımızda bu işin asıl koordinasyon maestro beyni olarak daha geniş bir insan gücüyle ve daha az panik olarak, daha az stresli bir şekilde bu afetin 3 döneminde yönetebilir. Bizim Kızılay olarak afet yönetimine yönelik yaklaşımımız bu ve odağımıza almış olduğumuz bu toplum temelli afet yönetim yaklaşımını bütün şubelerimize ve bütün teşkilatlarımıza yayarak her şubemizi birer güvenli ve sağlıklı yaşam merkezine dönüştürerek, sadece afet temelli değil tabii bizim vazifelerimiz, işte obeziteyle mücadele gibi, sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, ruh sağlığı, aile sağlığı vesaire gibi alanlarda da, psikososyal anlamda da bu anlamda hizmet sağlamaya ve toplumsal well-being'i, iyi oluşu, sağlığı korumaya ve geliştirmeye gayret ediyoruz. Dolayısıyla buna yönelik devletimize destek rolümüzü hep çevik bir şekilde konumlandırıyoruz. Milletimize hizmet noktasında da boşlukları bu anlamda doldurmaya çalışıyoruz. Uluslararası pozisyonda ise elit afet müdahale ekiplerimizle afetin sağlık sanitasyonundan tutun, su sanitasyonundan tutun, sağlığına, psikososyalinden tutun, lojistiğine, komünikasyonuna kadar bütün bu operasyonları bizim Kızılay ve Kızılay Hareketi içerisindeki bir takım mekanizmalarla, ERU, işte acil müdahale mekanizmalarının içerisinde bütünleşik olarak sunmak için de uluslararası elit kapasiteler oluşturuyoruz. Bu noktada Türkiye'nin Kızılay ve Kızılay Hareketi içerisinde uluslararası afet müdahale mükemmeliyet merkezi haline getirilmesi noktasında bir takım kararlar aldık. Lojistik merkezlerimizi oluşturuyoruz. 3. Havalimanı içerisinde büyük bir lojistik merkez kapasitesi oluşturuyoruz. Dolayısıyla hem uluslararası müdahale noktasında Kızılay böyle bir kapasite geliştirirken içeride de dediğimiz yaklaşımla çalışıyor. Ben kısaca bunları aktarabilirim size.
Kerem Başkanım çok teşekkür ediyorum. Süreyi Doğru kullanmak adına kısaca cevaplayabilirsiniz, sevinirim. İki tane, üç tane soru var çok hızlı bir şekilde. Sorunun bir tanesi şu: Kızılay'ın çok fazla ilgi alanı, sorumluluk alanı var ama bunların içinde daha çok akut gelişen değil ama kronik süreçte gelişen kuraklık, iklim değişikliği ya da buna bağlı kitlesel göç gibi yavaş gelişen afetler konusunda hazırlığımız var mı diye sormuş Hasan Hüseyin Boğaz katılımcımız. Çok kısa cevaplarsanız Tuğba Hanım'ı da bekletmeyelim.
Hı hı. Tabii.
Lütfen.
Kızılay'ın özellikle 2010 ve 11 sonrasında geliştirmiş olduğu en önemli kası, en önemli yetkinliği göç hizmetleri konusunda. Bugün toplum temelli göç yönetimi, gerek düzensiz göç, gerek sürgün, yani silah zoruyla sürgün, gerek uluslararası farklı çerçevelerde geçici sığınma altındaki insanlara yapılan destekler noktasında dünyadaki en büyük kapasiteyi bünyesinde tutuyor. Dolayısıyla toplum merkezlerimiz aracılığıyla, toplum merkezlerimizdeki koruma programlarımız aracılığıyla çok boyutlu 15 farklı programla göç hizmetleri noktasında bu özellikle de krizler ve savaşlar nedeniyle ülkesini terk eden insanlar noktasında ciddi bir yetkinliğimiz var. Yaklaşık 2.4 milyon insana aylık düzenli destek sağlıyoruz. Türkiye'deki yaklaşık 5 milyon mültecinin içerisinde, bunların içerisinde eğitim, psikososyal destek, meslek edindirme vesaire gibi boyutlar var.
Teşekkürler Sayın Başkan. Şimdi Kerem Başkan,
Küresel iklim değişiklikleri noktasında da benzer bu anlamda uluslararası desteklerimiz var.
çok özür dileyerek Tuğba Hanım şimdi Sayın Bakan'a gidecekler. Sözü kendisine vermek durumundayım. Katıldığınız için çok teşekkürler. Sorular var ama onları size yazılı olarak ileteceğim. Daha sonra yanıtları ilgilisine gönderebilirsek çok mutlu olurum. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar, iyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.